Beyler çok iyi map bura.
Kanka bu ne?
Ya camlı mıydı o?
<laughs> Yasin.
Birisi kırılıyor, birisi kırılmıyor beyler.
Yasin önden git.
Aa bu mu?
Evet. Ee? Ha. Yasin git git önden git.
Hoppa.
Abi bari deneseydin amına koyayım ya. Boş yere gittik Yasin. Abi daha duramadan ölüyoruz.
Dur dur vurmayın vurmayın.
Biraz
Beklesene.
Beyler vurmayın ya.
Vurma kanka vurma.
Kanka.
Tamam.
Oo.
Ya.
Beyler.
Respectful.
Abi.
Respect respect yok. Sikerim amına saygını.
Sana demedim bebeğim. Sana demedim.
Ne ya?
Ne bakacağız şimdi burada?
Kafamıza şey düşüyor.
Üstten şey gelecek.
Kafamıza şey düşüyor galiba.
Oh oh.
Vurdu lan.
Beyler beyler.
Oğlum bug'a girdi sandım.
Ya şerefsiz. Yavşak. Yavşak.
Kanka.
Big
Oğlum ne oldu lan?
Hayda. Bak.
Herkes
Abi
Bu sarar.
Alper'in babaannesi bile yapar.
Bu sarar.
Aa bizimki. Biliyor bak.
Ne oluyor lan?
Ses ne ya?
Kesip çöpe atmak lazım ya.
Salak.
Bana o kar topunu
Ice
Aha. Bomb take.
Ay bombalı geldi.
Sarar.
Bu çok iyi.
Bombalı geldi.
Ya kanka bir de açıklasanız oyunları.
Kanka.
Şey, ebe, ebelemece işte.
Öğreneceksin zaten.
Ebelemece. Ebelemece işte.
Ya amına bir de bende başlattı amına koyayım.
Ama bomba var.
Koş. Koş. Koş.
Kartopu al. Eline, eline kartopu al. Eline kartopu al.
Nasıl veriyorum?
Aa, vuruyorsun.
Gada giriyor piç ya.
Ben kartopu atıyorum. Kartopu atıyorum.
İçeri katil orospu çocuğu.
Orospu. Orospu.
Şeytan taşıyorlar.
Amcık.
Ya abi illa bana ver.
Abi hayır. Abi.
Götler
Oğlum atma.
Evet, biz elenmesin lan.
Atma.
Şu anda bombalıyoruz beyler.
Ya ananı salak.
He.
Aa, kanka işte bunu diyorum ya.
Ben de sikerler.
Ne?
Blocks.
Ne yapacağız?
Altındaki blok mu düşüyor yoksa yukarıdan mı geliyor, ben hatırlamıyorum bunu.
Ne ya?
İkisi de olabilir.
Yukarıdan geliyor galiba. Yukarıdan blok geliyor yani.
Ben niye izleyeceğim onu? Ha doğru ölmüş.
Gölgeye dikkat et.
Aa bunlar yok olmuyor
Derin blokların üstüne çık bu arada.
Ananı sikeyim.
bir de.
Ananı
Derin.
Derin blokların üstüne çık. Salak. Salak bloğun altında bekliyorsun lan.
Oğlum oyunda bir şey yok amına koyayım. Harbi.
Beyler kahve içen adam geldi.
Hadi beyler.
Tamam ya.
Atladım ben.
Haber edelim.
Aa patlamadım lan.
Eee? Kanka çok hızlı dönüyor bu ya.
Kim patladı? <laughs> Kim patladı?
Aa bak bak da patlıyormuş.
Efe.
Karşısına.
Yeşil yeşil şapkalı öldü. Ölmemiş.
Ananı sikeyim. Ölüyordum az daha.
Sikem. Hangi yetim piç o?
Lan.
Amına koyayım, yürüyelim bir ya.
Harbi amına koyayım.
Hangi yetim piçti o?
Adam tamam.
Onun bir falan sikeyim.
Hayır ya, öldüm.
Nasıl ölmedin? Yürüme sesi geldi.
Tipe bak oğlum, Bu nasıl tip?
Öldüm zannettim.
<laughs>
Hadi ya anasını sikeyim.
Hadi oğlum.
Enes! <laughs> Öldüm zannettim.
Ne lan?
Öldü öldü. Biraz kusura bakma, ben yaptım bu arada.
Enes'in Yağız intikamını aldım.
Vurdu bir tane. Anne.
Lan hayır ya.
Aa, bu çubuklu.
Derin gene ebelemeci. Derin gene ebelemeci.
Tayfa.
Ama çubuk tayfa.
Derin sen sen.
Çubuk dayı.
Kral oluyordun lan.
Bomba kim?
Başta bana verecek kesin amına koyayım.
YouTube tayfa. Ya bana mı verdi amına?
Hayır baba.
Amına kodum.
Yasin götür.
Aşağıda
Derini sikim attım aşağıya.
Big Boss gelme gelme gelme.
Bırak la.
Ananı sikeyim. Kanka.
Yağız.
Yanlış ne haber?
Siktir git.
Amına koyayım seni.
Lan ya.
Lan siktir git lan. Siktir git lan.
Al ya.
Amına kodum çocuğu. Amına kodumun çocuğu seni.
Sen kimsin? Derin gel, derin, derin gel.
Lan bu ne ya?
Derin gel dostum. Derin gel.
Abi.
Gel gel.
Aa oyunum dondu. Oyunum dondu.
Sen de please.
Ne oluyor oğlum?
Gölgelerden uzak dur Derin. Gölgeye gitme.
Gölge karanlığı sikeyim.
Bölgeler açık değil ki ben. Ha açıkmış.
Oo.
Ya zaten yapamıyorum. Şak.
Derin bak onların üstüne çık. Üstüne çık onların derin.
Oo Yağız.
Bu ne lan? Yürüdüğünde bizim okul mu bu amına?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum kaldım kaldım kaldım.
Tüm başıma oynadı bak.
Yasin git. <laughs> Yasin patladı.
Ya. Önüme önce T-pot söylüyorlar bu arada.
Bomb take.
Gonna be my bitch.
Bu da bomba.
Aha boyama.
Background.
Bomb take.
Tuma tuma.
<laughs> Ne oluyor kanka?
Doma, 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 doma.
Bo bonk söylüyorlar.
Bu ne?
Ya ben kesin patlayacağım yine.
Aynısı mı?
Kanka bana verdi.
Parkur var la burada.
Amına kodum çocuğu.
Aşağı kapama yeri var lan. Aa.
Run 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 run. Koş amına koyayım.
Şarkı çok iyi.
Geliyor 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 geliyor.
Ben burada saklanıyorum.
Kaç kişi? Bir kişi mi iki kişi mi?
Bir kişi, bir kişi. <laughs> Adamı, adamı şey yapıyorlar orada.
Lan ne yapıyorsun burada?
Ben Enes'i Enes'liyorum.
Bombardıman tuttular.
Enes'liyorum Enes'i.
<laughs> Ka adama vursana bana vuracağını.
Merhaba bebeğim.
Dur in aşağı. İn oğlum.
Nasıl nasılsın Yağız?
Doğru.
Amına
Gel buraya
Oh
koyarım.
yavrum. Onu satayım ya.
patladı.
Patladı.
Lan dur atma. Atma. Siker. Aa hayır hayır hayır
Umarım
Siktir git lan buradan.
hayır.
Yağız ölür ya.
Siktir git lan.
<laughs> Amına koydum çocuğu.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Ananı sikeyim.
Derin mal mısın Derin?
Hayatını kurtardım Yağız.
Lan atma.
İcaz.
Yağız oraya zıplayamıyorsun.
Garibot. Buldak. La oradan.
Derin patlayacak artık.
Amına koydum çocuğu.
Arkamda bu arkamda arkamda arkamda.
Oha! Oha!
<laughs>
Smash bastı amına. Derin smash basacaksın.
Adam patladı.
Aa patladı.
Kanka şu an derine şu an derine öyle bir vurdu ki amına koyayım.
Şu an sikeyim şu an.
Smash bastı şimdi derine amına.
<laughs>
Oo birbirimize kartopu atacağız.
Aa, kartopu.
Yasin abi, Yasin'le beni nasıl aynı takım
Çok iyi takımız kanka.
Yasin sikeceğiz bunu Yasin.
Ne haber Efe?
Biz ne yapacağız ya? Anlamadım.
Birbirimize vuracağız. Bir can gidiyor mu burada?
Vuracaksın karşısı.
Ananı sikeyim.
Oy!
Gitmiyor.
Derin sapladı.
Big Boobs, hadi Big Boobs. Helal lan Big Boobs.
Of.
Amına koyayım.
Oy.
<laughs> Ben geri geldim oğlum.
Şu an geri geldi lan.
Yasin ya, seninle niye takım arkadaşıyım ben? Siktir git.
Yani git.
<laughs> Yasin tırt çeviriyor.
Obez.
Oğlum dur.
Bir bu stepten gidiyor.
Efe iki senede bir anda düşse var ya ne gülerim he.
Hızlandı lan.
Harbi. <clears throat>
Şu an nerede geldi lan?
Öyle bir şey mi var?
Evet evet.
Belli bir seviye mi?
Yani mesela
Abi zor ya.
Benim seviye beş kişi falan yani.
beş kişi verince oluyor.
Abi kimleyiz?
Öyle değil mi oğlum?
Şahın ne haber?
Ya kanka tır çeviren adam geldi bana.
Ne sikelim ya.
Çok uzaktayım.
Bu ne lan?
Patlattım ne diyorsun oğlum?
Oy!
Orospu.
Patlattım.
Hop.
Ya.
Oy!
Bu iş.
Hop Yasin.
Helal lan. Helal lan.
Uş uş uş.
Yasır.
Yasin benle takım değilken vur zaten.
<laughs>
Oğlum ikisini de Şahan vurdu lan.
<laughs> Hayır diğerini ben vurdum.
Hayır bir tanesini ben vurdum. Gene geldi bu.
Yani senin atacağın kolpayı.
Oo. Bir de şey vardı ya, kral oluyordu. Kralı da yakalamaya çalışıyordunuz. O da gelse keşke.
Evet evet. O-
Birisi en üstte durmaya çalışıyordu, o da çok güzeldi.
Ya yapma.
Abi Çağan kazanmasın artık yeter ya.
Harbi ya, geber oç.
Yasin.
Oha.
O ne ya? Gel bak.
Kardeşim bakar mısın nasıl oynuyorum?
Beyler son dakika Suriye'deki muhalifler halifeyle geçirdi.
En tepedeyim.
Yasin aşağı kaçıyor.
Lan ne yapıyorsun?
Hayda.
Orospu.
Yasin şey Molotov.
<laughs>
Yasin.
Oo.
Ya geldi gene
Hayda.
Aa be.
ya.
Hayır ya.
Kim başlıyor acaba? İlk başlayan daha da avantajlı lan bu arada.
Toma toma.
Kim başlıyor? Kim başlıyor?
Doğru, doğru.
Toma toma. Toma toma toma.
Oğlum.
Hı?
Oo, sonra <laughs> söyle lan.
Toma toma.
Doğma doğma doğma.
Oh. Oh.
Ya bu sefer pembe patlatacak ha. Pembe seçmeyin.
Doğma doğma.
Oo.
Wood.
Beyler yok kanka.
Pembe seçmeyin.
Wood patla lan.
Pembe forever amına koyayım.
Wakanda forever.
Oo.
Ana.
Bak aa, Yasin beni seç.
Şimdi Yasin patlayacak kesin.
Oha. Çok güzel zıplıyoruz la bu arada.
Şu Yasin'in pijamalarından bir yırtacağım tavana böyle.
Oba.
O bak o pas besene.
Bazı.
<laughs> Bak bak.
Bazı. Bazı.
Bassana oğlum, bassana.
Basır.
Bassana oğlum. Lan bassana.
Basır.
<laughs> Bak bak patlayacak.
Basır.
Malım bak.
Basır.
Niye yapmadın?
Yaptı lan.
Efe sıçtın.
Ya. Abi Galatasaray koş.
Efe doğru bilirse ben patlayacağım direkt.
Oha. Ben Efe,
Evet.
Yanlış bil.
Efe doğru burası derin sıçtı kanka.
<laughs> Efe kırmızı. Efe kırmızı.
Hayır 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 ben patlarım diye.
Efe kırmızı, Efe kırmızı, <laughs> Efe kırmızı.
Kırmızı. Efe kırmızı.
Kırmızı
Efe kırmızı.
Oha oğlum yere.
farkı.
Yüzde yüz kırmızı.
Kanka FETÖ rengi.
Bismillah.
FETÖ rengi kaldı ya, patlayacak.
Yüzde yüz.
Ya amına koyayım ya.
Oha derin sıçtı.
<laughs>
Derin gitti, derin gitti.
Ya yo.
Bak sıfırlandı.
Yenilendi.
Sarı en son ayaktaydı ya. Sarı o yüzden bombayı kaldırılmış.
Aa.
Bomba, bombadan arındırılmış sarı.
Allahu Ekber.
Patlayacak patlayacak. Ne?
Geldim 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 geldim.
Ne?
Güzel.
Bak tak hazır mısın?
Babayak.
Sarı sarı abi sarı.
Babayak.
Patladım.
Baba yak.
Baba ya.
Ne zaman bitiyor ya?
Oo.
Bana geldi yine. Of.
Babayak.
Enes patlar, Enes patlar. Enes
Ne
Enes koş.
yeşil, Enes yeşil, Enes
kadar mı?
Enes sarı, Enes
yeşil.
Patlayın orospular.
sarı, Enes sarı. Enes sarı.
Bu iş.
Ananı
Ya siktir ya.
<laughs>
İki bölüm patladı.
Sarı.
Ben demiştim hacı.
Doğma doğma.
Ben patlayacağım bu arada
Yeşil.
Lan.
sonra ya.
Kendim abi sikerim.
Yeşil, yüzde yüz yeşil.
Bana, bana geliyor şimdi.
Yasin patla. Yasin lütfen patla Yasin. Yasin ne olur patla.
Harbi. Patla patla.
Amına vurmayın bana ya. Babayak.
Yasin ne yapıyorsun?
Sigarada.
Babayak.
Ha, bas
Babayak.
Bak bak bak.
artık.
patladım.
Yes be. Çağan fokus.
Ya sikeceğim şu gelmesin ya.
Var ya Yağız dua et ben yıkımım.
O bir de kayıyor bu.
Can vodka.
Susun bir.
Kayının arkasına yürü. Yağız karın, kayının arkasına yürü.
Dümdüz koşuyorum, taktik maktik yok bu oyunda. Doğru.
Ya gene
Ya
Ya
İnsan doğru.
geldi.
hayır ya.
baba bak ben eğleneceğim burada ya.
Ayak.
Yine ben patlayacağım.
Yok oğlum elenmezsin.
Al geldi benim favorim.
Bomba geldi ya. Bu ne ya? Of.
Bomba gelsin.
En başta bomba gelirse
Kral gelsin kral.
Leave tuşuna basıyorum.
Yani kral çok iyi ya. Tek kişi kaçmaya çalışıyor sadece.
Biliyor musun? Daha sonra ben
Aha.
Ama doğma doğma.
Ha, ilk başlamak çok avantajlı ama ya.
bu iş.
Avantajlı piç.
Eğer.
Oy beyler bakın.
Hadi bak artık. Pembe güven tam değil.
Oh.
Hadi bismillah. Ee, Big Boots.
Ben dördüncüymüşüm. Mavi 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 mavi.
O. Kırmızı bence. Atlayacağım izle.
Mavi oğlum.
Ona.
Ben sana dedim mavi diye. Abi biraz trust me ya.
Ahmet Spor. Pardon Bursa Spor.
Mavi mavi mavi.
Helal.
Mavi.
Abi oğlum biz yeşile bastık geçtik bile.
Benim pembe de patlayacak.
Benim patladı ya. Pembe patlatacak onu yeter artık.
Güven tam.
Pembe bu kadar üst üste yeşil gelemez ama ya.
Pembe patlatı. Oo. Yasin Yasin patla lütfen.
Yasin lütfen patla.
Yasin patlasana ya. Geçek bölümü.
Kanka.
<laughs>
Ha.
Hayda. Tamam ben her türlü safe'im, ben her türlü
Ben şu an, şu an,
Tamam
safe'im.
şu an.
patlasana ilk oyundan ya.
Ben her türlü safe'im.
Çok yaşadın sen amına kodum.
Beyler bay bay. Oo.
Bak bak ben size mavi demiştim.
Hayda.
Ben mavi derim aga.
Enes patla. Ben patlayacağım.
Tertemiz renk.
Ben patlayacağım.
<laughs> Sarı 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 sarı. Enes sarı.
Patlamayacak. Ben
Tamam.
Enes güven bana.
patlayacağım.
Hayır oğlum pembe.
Pembe baba, pembe pembe pembe.
Aptal bak patlayacak şimdi. Oo.
İşte bu be.
Pembe artık anasını sikeyim pembe.
Bir şey mi? Pembeden patlayan oldu mu?
Hayır.
Patladı.
Yok.
Şimdi <laughs> Yaz
Dal yarrak.
Abi pembe diyeceğiz
Abi
mavi mavi
şey.
Patlayın
yaz mavi
yeşile güveniyorum.
artık be.
ya.
Pa patla. O güvendim harbiden.
Oğlum patlayın lan. Oo.
Derin bak bana güven
Patlayın lan.
Aa Yağız yine sen Yağız yine sen.
kırmızı. Derin.
Umut değil.
Derin bana güven kırmızı.
Yağız Yağız tekrar sen de Yağız.
Aa abi sikeyim. Tuma tuma tuma.
Patladı.
<laughs> Patlayacak.
Abi patladı.
Aha
Oh!
Oo.
patlamadı.
I'm a Turkish man. Oh my Turkish.
Oha ne uçtum.
Derin bana güven mavi.
Derin yarrak
Derin mavi.
Adamım ben.
yedik derin
Zaten
Derin mavi.
Derin yarrak.
yarrak.
Derin mavi.
Derin yarrak.
Çaplak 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 çaplak.
Mavi. Mavi. Mavi dedim.
Derin patla derin patla. Patla patla patla.
P K K rengi seçti.
Oo.
Lan.
Oy oğlum biriniz patlayın.
Oh.
Lan biriniz patlayın artık be.
Bitch. Abi bu ne amına koyayım ya?
Yasin. Kanka bu ne?
Ben korkuyorum.
<laughs> Bomba mı
Tamam
Korkuyorum
yok acaba?
patlasana Yasin patlamasın.
lütfen patlayın lan.
Efe ne diyorsun? Efe ne diyorsun Efe?
Ee, sarıya bas bence. Ya da bas, bence
Pembe diyorum.
Kanka sarı yapmayın.
basmasaydın keşke ya.